Hepinize merhabalar gençler. SekonderKimya kanalındasınız. TYT deneme serisi çözmeye devam ediyoruz. 3-4-5 Yayınları 21. deneme. Birinci sorumuz şu şekilde. Tepkimesindeki maddelerle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Tepkimede gümüş klorür sıvısı gümüş ve klor gazına parçalanmış. Kimyasal bir reaksiyon olmuş. Aristo'ya göre gümüş klorür sıvısı su. Aristo kimdi? Empedokles'in ortaya atmış olduğu 4 öge kuramının savunucusuydu. Empedokles diyordu ki madde toprak, hava, ateş, su olmak üzere 4 ana elementten oluşur. Aristo bunun üzerine ilaveten diyordu ki maddenin sıcak, soğuk, ıslak, kuru olmak üzere 4 farklı niteliği vardır ve bu nitelikler belirli oranlarda bir araya geldiğinde bütün maddeleri oluşturur diyordu. Aristo'ya göre sıvı olan şeyler su, katı olan şeyler toprak, gaz olan şeyler de hava sınıfındadır. Bu öncül doğrudur. Modern kimyaya geldiğimizde gümüş klorür sıvısı bileşiktir. Doğru. Gümüş katısı ve klor element sınıfındadır. Bu öncül de doğrudur. Anton Lavoisier modern kimyanın öncülerinden, modern kimyanın kurucusu, kütlenin korunumu kanununu ortaya atan kişi. Bir kimyasal tepkimeye giren maddelerin kütleleri toplamı tepkimeden çıkan maddelerin kütleleri toplamına eşittir diyordu. O zaman üçüncü öncül de doğru. Bana verilen bütün öncüller doğru olduğu için cevabım E seçeneği olacak. Aşağıdaki tabloda X, Y ve Z taneciklerinin proton, nötron ve elektron sayılarını vermiş. Buna göre X, Y, Z tanecikleri ile ilgili hangisi doğrudur diyor. X, Y ve Z tanecikleri. Verilen proton, nötron ve elektron sayılarını yerine yazayım. Proton sayısının yeri sol alt köşe. Y için 11, Z için 9. Nötron sayısı sol orta. X için 12, Y için 13, Z için 10. Elektron sayısının yeri ise neresi? Sol sağ alt köşe. X'in elektron sayısı 11, Y'nin elektron sayısı 10, Z'nin elektron sayısı 10. Atomun yapısında iki tane formül var. Formüllerden birincisi yük artı elektron sayısı eşittir proton sayısı. İkincisi proton sayısı artı nötron sayısı eşittir kütle numarası. Kütle numarası atomun çekirdeğindeki proton ve nötronların toplamına eşit. Nükleon sayısı olarak da geçecek. O zaman bu bilgiler ışığında bakalım. X'in katyon mu? Yük ile elektron sayısını toplayınca proton sayısına vermeli. X'imin yükü 0 olmalı. Katyon değil. Y artı 1 ile 10'u toplayınca 11 yapmalı. Y de nötr değil. Z için ise eksi 1 ile 10'u toplayınca 9 yapmalı. Sadece Z kısmı yanlış. Burası yanlış. Bana doğruyu sormuş. X ve Y izotoptur. İzotoplarda proton sayıları aynı olacak. Nötron sayıları ise farklı olacak. X ile Y proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı. O zaman izotoptur. Burası doğrudur. Y ve Z aynı elemente ait olabilir. Y ve Z aynı elemente ait olamaz. Proton sayıları farklıdır. X ve Y'nin nükleon sayıları aynı. Nükleon sayıları proton artı nötron dedik. Burası 23, burası 24. Aynı değil. X ile Z izobar. İzobarda ise kütle numaralarının aynı olması lazım. X'in kütle numarası 23 iken Z'nin kütle numarası 19'dur. Doğru cevap B seçeneğidir.
Aşağıdaki maddelerden hangisi karşısındaki verilen kimyasal bağ türünü içermez? Bizim kimyasal bağlarımız, yani güçlü etkileşimlerimiz iyonik bağ, kovalent bağ ve metalik bağ. Bağ olup da güçlü olanlar bunlar. Bağ ifadesi içermesine rağmen zayıf olan bir de ne var? Hidrojen bağı var. Güçlü olanlar yukarıdakiler: İyonik bağ, kovalent bağ, metalik bağ. İyonik bağ metal ametal atom arasında. İyonik bağ için ne dedik? Metal artı ametal olacak. Kovalent bağ için ametal artı ametal olacak. Metalik bağ için de metal arayacağım seçeneklerde. Hangisi karşısına verilen bağ türünü içerir dedi? Magnezyum. İyonik bağ değil, metalik bağ içerir. Dihidrojen monoksit yani su ametal ametal olduğu için kovalent bağdır. Kovalent bağ da kendi içerisinde polar ve apolar olmak üzere ikiye ayrılır. Polar olursa farklı element atomları, apolar olursa aynı. Apolar olması için H2, N2, O2 gibi aynı ametal atomlar olmalı. Bu da yanlış. Magnezyum florür, magnezyum metal, flor ametal, iyonik bağ. İşte aradığım cevap. O2 polar değil, apolar olmalı, aynı ametal atomları arasında. Karbondioksit kovalent bağlıdır, metalik bağlı değildir. Dördüncü sorum. Oda koşullarında bulunan bazı sıvıların kaynama noktaları verilmiştir. Buna göre brom ve su sıvıları ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Bromun kaynama noktası 59. Brom 7A grubunda bulunuyor. Flor, klor, brom. Orada ne olacak? Apolar yapılı olduğu için London kuvveti. Su dediği, brom dediği Br2. Su dediğim dihidrojen monoksit. Su içerisinde ise hidrojen bağı var. Suyun molekülleri arasındaki çekim kuvveti bromdan büyük olduğu için suyun kaynama noktası bromdan daha yüksektir. Bu doğrudur. Bromun buhar basıncı sudan büyüktür. Kaynama noktası buhar basıncı ters orantılı. Buhar basıncından kasıt şu. Sıvı halde bir maddem var. Gaz haline geçecek. Burada toplanacak. Kendi sıvısına basınç yapacak. Gaz haline geçmesi ne kadar kolaysa buhar basıncının da o kadar yüksek olması gerekir. Bromun kaynama noktası düşük olduğuna göre gaz haline kolay geçer. Buhar basıncı da büyük olur. Kaynamaları sırasında ikisi bir atmosfer basınç altında aynı ortamda kaynıyorsa kaynamaları sırasında buhar basınçları farklı değil, aynı olmak zorundadır. Çünkü kaynama dediğimiz olay bir sıvının yüzeyinde oluşan buharın yaptığı basıncın açık hava basıncına eşit olması, yani ikisi için de aynı olmalıdır. Cevabım 1 ve 2 olur. Aşağıdaki verilen tepkime türlerinden hangisi doğru olarak verilmiştir diyor. Birinci tepkimem H2O sıvısını bileşenlerine parçalamışım. İçerisinde ne var ona bakıyorum. Bu olayın adı analizdir. İçine bakıyorum. Yanma değildir. Kalsiyum karbonat bileşenlerine parçalanmış. Sentez değil. Bunun adı da analiz tepkimesidir. Magnezyum oksijenle reaksiyona girmiş. Magnezyum oksit oluşturmuş. Bunun adı sentez olurdu. Aynı zamanda bunun adı yanma da olurdu. Ama analiz olamaz. Nötralleşme. Asit ve bazın tuz artı su oluşturması. Burada sadece tuz oluşmuş. Ortamda su yok. Nötralleşme olamaz. Nötralleşme olması için ya su oluşması lazım ya da bunların gaz değil de aqua, aqua sulu çözelti ortamında olması gerekir.
Sonuncusu gümüş nitrat, potasyum klorür. Suda çözünmüş, suda çözünmüş. Sonra bir madde oluşmuş gümüş klorür diye katı halde dibe çökmüş. Çözünme, çökelme. İşte burası doğrudur. Yoğunluğu verilmiş 500 mililitrelik şekerli su çözeltisinde 150 gram da şeker bulunmaktadır diyor. Buna göre çözeltideki şekerin kütlece yüzde derişimini vermiş. Kütlece yüzde derişimi sıvı içerisinde çözünen katı olduğu durumda geçerli. Yani su içerisinde tuz ya da şeker çözündüğünde. Oysa bana yukarıda ne vermiş? Yoğunluk ve hacim vermiş. Kütleyi biliyor muyum? Bilmiyorum. İlk yapmam gereken D eşittir M bölü V'den. 1.5 gram bölü mililitre eşittir M bölü 500 mililitre. Mililitreler gitti. 0. Burayı virgülden kurtardı 15. 15 çarpı 5 75. Arkasına da bir 0 attım. Benim kütlem 750 grammış. Neyin kütlesi bu? Çözeltinin kütlesi. Çözeltinin kütlesi. Bunun içerisinde de 15 gram şeker varmış. Kütlece yüzde eşittir çözünenin kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı 100. 150, 300, 600, 750. Kaç oldu o zaman? 150'yi 5 ile çarptığım zaman 750 yapar. Sadeleştirdim. 100 bölü 5'ten de %20'lik olur bu çözelti. Evsel temizlik ürünleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Evlerde bulunan sirke ve limon tuzu karışımı kireç çözücü. Bizim kireç dediğimiz kalsiyum karbonat veyahut da magnezyum karbonatın çökmüş hali. Karbonatlı bileşikler asitlerle reaksiyon verir. O zaman kireci asitle temizleyebilirim. Sirkede asetik asit, limonda sitrik asit var. Doğrudur. Tuvalet temizleyici. Tuvaletlerde hijyen sağlamak amacıyla hidroklorik asit ve fosforik asiti kullanabilirim. Doğrudur. Çamaşır suyu. Çamaşırların temizliğinde kullanılan bazik yapılı sodyum hipoklorittir. Doğrudur. Lavabo açıcı olarak asit kullanamam. Lavabolarda tıkanıklığa sebep olan şey yağ kalıntılarıdır, deri kalıntılarıdır, saçtır. Bunları çözebilmek amacıyla da kuvvetli bazik maddeler kullanmam lazım. NaOH ve KOH gibi. Burası yanlıştır. Lavabo açıcıların aşırı kullanılması gider borularında ve atık su tesisatlarına zarar verir. Bu da doğrudur. Cevabım Edirne. Bir sonraki denemede görüşmek üzere gençler. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.